Buongiorno. Meraba. Ben, ben Giacomo Italia, Dancio Como. Sì, Dan Avrupa'nın neden İsviçre gibi daha merkezi ve daha esnek konfederal bir siyasi sisteme geçmediğini öğrenmek istiyorum. Teşekkürler. Genel olarak konfederalizm bir geçiş durumudur. Mesela İsviçre'nin adı İsviçre Konfederasyonu olduğu halde aslında federal bir devlettir. Ülke temelinde konfederaldir, yani kantonlardan oluşur. Bazı yetkilere sahip bu eyaletler daha ciddi bir yapıya ulaştığında ulaştığındaysa federal bir devlete dönüşür. Burada verilecek bir diğer örnekte Amerika Birleşik Devletleridir. Burada Avrupa Birliği ile bu ülkeler arasında bir karşılaştırma yapılabilir ama aynı zamanda da iki şeye dikkat edilmeli. Öncelikle Avrupa Birliği İsviçre ya da Amerika Birleşik Devletleri gibi bir devlet değil. Öte yandan Avrupa Birliği kendine özgü bir modeldir. Birliği oluşturan ülkeler bazı yetkililerini ortaklaşa kullanmayı kabul etmiştir. Fakat bu yetkiler her şeyi kapsamaz. Ayrıca birçok ülke federal bir sisteme gitme konusunda çekimser bir tavır takınıyor. Bu da federalizme gidilmesini engelliyor. Bu engeli oluşturanlarsa bazı ülkeler ve siyasi güçlerdir. Her devlet Avrupa Birliği'ne girerken birlik içindeki sistemi de kabul etti. Ülkelerin bazı haklarından vazgeçmeyi kabul etmelerinde tek pazar ekonomisi önemli rol oynadı. Kişilerin ve ürünlerin çok geniş bir bölgede serbest dolaşım hakkına sahip olması çok çekici de olsa devletler tüm yetki ve görevlerinden vazgeçmek istemiyor. <laughs> Örneğin nükleer güce sahip Fransa veya İngiltere gibi ülkeleri düşündüğümüzde savunma çok hassas bir konu olabiliyor. Ama yetki konusu sosyal politikalar gibi başka alanları da kapsayabilir. Ülkeler sosyal politikalarından vazgeçmek istemiyor. Bu yüzden de devletler ya da siyasi güçler Avrupa'ya çekimser bakabiliyor. Siz de sorularınızı internet üzerinden bize iletebilirsiniz.